Ben gittim Güney'in ailesiyle konuştum. Yani dedim ki oğlunuzdan ayrılacağım. Yeter ki bizi rahat bırakın dedim. Yani belki öfkeleri söner. Ya sönmesi gerekiyor. Sonuçta ben sevdiğim halde oğlumdan ayrılmayı göze aldım.
Canım benim, sen niye böyle bir şey yaptın? Hayır, mesele bu değil ki Songül. Lütfen omuzlarınıza kendinizden ağır yükler almayın. Ben uğraşıyorum zaten. Halledeceğim, tamam mı? Canım benim.
Songül? Ne oldu, neyin var?
Ya bu önemli değil. Nasıl halledeceksiniz Feride Hanım? Gideceğimiz yurtlar bile belli oldu.
Birkaç yerle görüştüm. Uzmanlar gelecekler, tekrar bakacaklar. Dedikleri gibi oturulmaz halde olmadığını ispat edip kurtaracağız yurdu.
Biz epey bir imza topladık. Onları belediyeye götüreceğiz.
Bak arkadaşlarım bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Sen boşu boşuna feda etme kendini. Tamam mı? Her şey hallolacak.
Olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Hani kızım burada yaşamıyordu? Heh? Şimdi gidip herkese anlatacak. Selin'e, Güney'e, herkese söyleyecek. Hiç uğruna ailem dağılacak.
Tamam, sakin ol. Kader bir şey yapmaz, bana zarar vermez o.
Nasıl vermez ya, nasıl vermez? Allah'ım ya ben mahvoldum ya, ben mahvoldum. Ailem, itibarım. Ceketim nerede? Rezil olacağım. Ceketim nerede? Ceketimi ver bana. Ver şunu Banu.
Ekrem, bir daha görüşmeyecek miyiz?
Güney, geldin mi oğlum?
Yok anne, yoldayım, biraz sonra geleceğim. <laughs> Geldim, görmüyor musun? Ne oldu, bir heyecan yaptın sen?
Yo, heyecan değil de sen ne yaptın bugün? Songül'ü gördün mü?
Gördüm. Ne oldu ki?
Hiç.
Hiç mi? Bir şey olmuş anne belli ki. Ne oldu söylesene.
Bak oğlum, bu Songül sana yalan yanlış şeyler anlatırsa sakın inanma, tamam mı?
Ne anlatacaktı ki Songül bana?
Sen Songül'le mi konuştun?
Yo.
Yok deme anne, bir şeyler olmuş. Ne oldu?
Oğlum yok dedim ya. Aa sen açsındır. Hadi sana bir şeyler hazırlasınlar. Hı?
Aç falan değilim.
Oğlum nereye? Güney.